Tekrar merhaba Semra Hanım.
Merhaba.
Ee, görüyorum ki e, domates kurusu var şu anda e, üretimleriniz arasında.
Evet, evet.
Bize e, bir de şu e, paketlenmiş olan domates tozu değil mi?
Tozu. Tozu. Evet, evet.
Biraz bilgi alabilir miyiz Semra Hanım?
Tabii. Şimdi biz bu domatesleri kurutuyoruz. Eee, bunlar tamamen güneşte kuruyan domatesler. Bunları kurutuyoruz. Sonra, eee, değirmende öğüterek toz haline getiriyoruz. Bu toz nerelerde kullanılır? En çok, eee, kahvaltılıklarda.
Evet.
Mesela gerçek bir zeytinyağı, hakiki. Onu içine bundan bir kaşık koyup içine kekik de arzu ederseniz veya sırf domatesin aromasını almak isterseniz yağla ikisi, eee, çok güzel. Eee, o şekilde ekmeğinizi bandırarak yemek için çok müthiş güzel.
Evet.
Ama öbür türlü pul biber koyabilirsiniz içine, eee, kekik koyabilirsiniz. Hani karıştırıp da yiyebilirsiniz. O bir. İkincisi dolma yaptınız. Zeyt, şey, etli dolma mesela. Eee, sarma yaptınız veya karışık biberdi, şuydu buydu. Bunların içine tencerenin üstünden serpebilirsiniz üzerlerine.
Değişik bir lezzet, müthiş bir aroması olan, değil mi?
E, lezzet. Çok güzel kokusu var. Ve, eee, ev ekmeği, eee, yaparsanız üstüne serpip fırına atarsınız. O da bir başka güzel.
Hı hı.
Eee, domates çorbası yapabilirsiniz.
Domates çorbası.
Tabii. Do- sos yaparak makarna sosu yapabilirsiniz.
Evet.
Yani arzu ettiğiniz her yerde kullanabilirsiniz.
Değişik kullanım alanları mevcut.
Değişik, evet var.
Peki domates e, kurusu yapmak oldukça meşakkatli bir iş değil mi Semra Hanım?
Size kalmış bir şey. E tabii, tabii, tabii. Domates tarladan geliyor, seçiliyor, yıkanıyor hepsi. Yani hep elden geçiyor. Ondan sonra doğranıyor tek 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 tek. Ondan sonra, eee, kasalara, yani bunlar için özel kasalar var, kurutma kasaları. Onlara konuyor, güneşe, eee, atılıyor. Eee, güneşte bunlar kuruyor. Bayağı işi var yani.
Evet.
Bayağı işi.
Emeklerinize sağlık Semra Hanım.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol.